Minişler karne günü. Ay acaba kaç aldı? Allah Allah ya. Nerede kaldı? Bilmiyorum. Gelir gelir. Dur bakayım bir saate bakayım. Ay daha çıkmasına yarım saat varmış. Ben de bari gideyim de okulun orada bekleyeyim kızımızı. Bekle bekle. Ben de ona bir şeyler hazırlarım belki. E-okula bakarız. Tamam ben bekle gidiyorum. Ay işte ben gidiyorum, bekle sen. Ay acaba kaç aldı ya? Aa! Ay boşmuş. Bir an koltuğa limonata döküldü sandım. Korktum. Neyse. Şuraya oturayım. Yarım saat sonra. Ding dong. Ding dong. Heh, kapı çaldı. Bir bakayım. Kim o? Biziz. Açtım. Gelin hadi. Kaç aldı acaba? Ortalaması kaç ki? Gelir şimdi Ece. Ayakkabısını çıkarıyor. İyi iyi. Geldim. Kızım o ne? Defterini dışarıda mı götürdün? Yok anne ya. Bu karne işte. Karneyi bu zarfta verdiler. Ah. Da çıkarayım. Gıcık oldum. Tamam. Bakayım bakayım. Al anne. Ortalaman kaç? Sanırım 96 falan. Takdir aldım. Ah. Aa, ver bakayım. Şunu çıkarayım şuradan. Okuyalım hadi. Matematik 96. 4 puanı nereden kırdı? Türkçe 89. Kızım onu biraz yükselt, tamam mı? Aa, tamam anne de iyi misin? İyiyim iyiyim. Ben de en iyisi seninle yerde bakayım ayakta. Din 100. Aferin imanlı kızım. Annen... Aa, neyse. İngilizce 85. Kızım 85'e çalışmadın mı? Ay, 85'e diyorum. İngilizceye çalışmadın mı? Ya anne o konuşma sınavı yüzünden öyle. Öğretmen zaman söylememişti, tam ezberleyemedim. Tamam neyse. Bir dahakine ezberle. Verdiği an ezberle de öyle kötü olma. Fen 94. İyi iyi. 6 puan kırmış ama.
Olsun. İyi notların. Teşekkürler anne. Bir şey değil kızım. Ay. Beni bekleyin be. Nereye gidiyorsunuz? Oy. Gel gel, burada oturacağız. Ha. Ya sen niye peki koltuğa oturuyorsun? Ver bakayım öğretmenin notlarını şey girmiş mi e-okula ya da EBA'ya, neyse işte. İkisine de bakayım. Şu kağıdı da ver bakayım, aynı mı? Sen mi değiştirdin? Kızım matematik öğretmeni 96'yı 100'e çevirmiş. Yes. <laughs> Uçtu. Türkçe öğretmenini de 89'u 90'a çevirmiş. Yeah. Ha, fen öğretmeninde 94'ünü 95'e çevirmiş. İngilizce öğretmeni ne yapmış? O bir şey yapmamış. 85 yapmış. Düzeltmemiş. Öf ya. Onu da 90 yapsaydı. Kızım 5 puan mı ekleyecek? Bir tane soruyla aynı oluyor. Of baba ya. Neyse. İyi iyi, puanlarım iyi. Gel bakayım şuraya. Odana götür onu. Tamam. Çilek nerede? Oo, maması bitmiş. Ben şuna bir mama doldurup geliyorum. Ah dur ya da Ece doldur. Ay Ece diyorum. Neyse. Kızım. Efendim anne. Hadi Çileğin mamasını doldur. Tamam. Ben de oturayım. Televizyonun kumandası nerede? Ne bileyim ben. Dur anne, burada. Ah. Çileğin mamasını da getirdim. Televizyonun kumandasını da getirdim. Al anne. Var. Çileğin de mamasını doldurayım bari. Al Çilek. Mamaya dalıyor ya, yemin ederim. Anne bak, koltuğu çekeceğim, bakın bir Çileğe. Mamaya daldı. Bakayım. <laughs> Tatlı ya. Neyse. Hani ya? Ay biz buna hiç mama vermedik mi tatilde?
Vallahi ben verdim. Bu niye abanıyor o zaman? Ne bileyim baba ben. Neyse ya, ben odama gidiyorum. Karne hediyesi alacak mısınız bana? Alırız da odana gitmeden önce bir elini yıka. Tamam bari lavabomu da yaparım. Ben gidiyorum. Tamam. Elini yıka. Tamam baba. Geldim. Lavabomu yapayım bari. Ne bakıyorsunuz? Deliler mi nedir? Şap. Oldu. Sifonumuza bir şey olmuş ya. Atostik ay. Değişik değişik sesler çıkarıyor. Babama söylerim onu. Elimi yıkayayım. Tabii ki yani. Yoksa ne olacak? Sabun. Benim kadar sabun bidonu var bizim evde ya. Harbi benim kadar. Neyse. Cırrı, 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 cırrı. Oh my gosh, çok güzelim. Hah, neyse. Elimi yıkadım. Oh my god. Şunu da koyayım bebek bezinin yanına. Kardeşime benziyor. Döveyim bari. Ay, bebek bezini ezersem annem bana kızar. Neyse. Gideyim bari. Odama gidiyorum. Odama geldim. Acaba video mu çeksem, ne yapsam ki? Çok sıkıcı. Video çekeyim. Heh. Kameramı alayım da geleyim. Anne, kameram nerede? Oy, kameramla tripodumu getirdim. Şöyle tripodumu şuraya koyayım. Kamerada şuraya oturtturayım. Ya bu niye bu kadar zor oturuyor?
Sanırım oldu. Tamam. Bakayım çekiyor mu? Çekiyor. Videoyu başlatayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karnemi aldım. Zaten hepiniz almışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü bugün karne günü. Ay kameram düştü. Bir saniye arkadaşlarım. Ha? Tamam. Şimdi size odamı tanıtacağım. Karneden biraz saptık ama olsun. Heh. Şu odamdan en sevdiğim rengin pembe olduğunu anlayabilirsiniz sanırım. Neyse. Şimdi odamı tanıtmaya başlayalım. Burada böyle bir pembe panterim var ve böyle bir halım var. Bu benim en sevdiğim halı. Pofuduk pofuduk böyle. Dokunabilirseydiniz dokunmanızı çok isterdim. Çünkü çok tatlı. Sonra böyle bir koltuğum var. Oy. Koltuğum da pembe. Kardeşim yastıklarını biraz parçaladı buralar, o yüzden koyu mor oldu ama sorun yok. Neyse. İşte burada böyle makyaj masam var. Çekmecesinde şöyle bir allığım var. Odasını tanıttıktan sonra ve son olarak burada bir tane de böyle kaykayım var. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ballarım. Videoyu kapatayım. Heh, kapattım ya. Çok yoruldum. Sabahtan beri video çekiyorum. Bütün odayı detaylı tanıttım ya. Videonun ortasında da annem girdi zaten, en baştan çektim. Neyse. Uyuyayım bari. Yere düştüm. Tık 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 tık. Yes. Kızım hadi karne hediyeni almaya gideceğiz. Daha fotoğraf çekimi var. Ne? Ben fotoğraf çekimini tamamen unutmuşum. Ne giyeceğim ben? Aa, bir de albümde ben olacağım, öğretmenim olacak, arkadaşlarım olacak. Güzel bir şey giymem lazım. Onların evinde de ben olacağım. Ay ne giyeyim ben anne, dur ya. Şu oyuncakları şuradan çıkarayım. Hangi tokayı giyeceğim? Ya da ne giyeceğim? Kızım kıyafet almaya gideceğiz ya, gelsene. Heh, iyi iyi. Heh, yeni kıyafet giyerim. Hadi gidelim. Neyse. Ah, dur gitmeden önce kitabımın sayfasının arasına ayraç koymayı unuttum. Kitabın sayfası kapanır. Ha, ay ne yapacağım ben?
Kızım acele etmene gerek yok ki. Tamam anne de. Neyse. Ayırıcını koyayım. Kapatayım. Şöyle koltuğun altındaki çekmeceme koyayım. Tamam. Hadi anne gidebiliriz. <laughs> Hadi kızım gel gidelim. Yola çıkarlar. Neresi ya şura? Bak şurası şuradan alacağız. Değil mi? Bakayım. Evet, çanta logosu da üstünde. Ay anne çok heyecanlıyım. Hadi gidiyoruz. Kızım ben mi geçsem sanki öne? Sen arkada otur gidelim işte. Burada duracağız. Gel kızım. Ben de arabayı park edip geliyorum. Şuraya park ettim. Dur kilitleyeyim. Didit. Kilitledim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Aa güzelmiş ha. Merak ettim. Hadi kızım gel. Geliyorum anne. <gasps> Çok güzel şeyler var. Girebilirim. Oh, çok güzel anne. Au, çok güzeller. Geldik. Çok güzel duruyor. Ben dışarıdan beklesem burada benimle alakalı bir şey yok da. Bekleyeceksen bekle. Tamam ben dışarıda bekliyorum. Baba hesabı ödeyeceğimizde ben seni çağırırım. <laughs> Kızım ben de hemen. Neyse hadi sen çık. Tamam. Ay şapkaların yıktı. Neyse devam edebiliriz. Ay neyse. Anne çok güzel kıyafetler var. Bayılacağım ben. Kızım istersen sana en uygun olanı ben seçeyim. Sen şuradaki oyun alanında oyun oyna. Anne burada bebekler var ya. İstemiyorum. Kızım sen bilirsin. Çantaya bak çok güzel. Anne ben en iyisi gitmeyeyim. Çünkü sen böyle gördüğün kendine her şeyi alırsın herhalde. Kızım. Neyse tamam bakmıyorum çantaya falan. Bak sana bu tokayı alalım mı? Tokayı alalım mı? Çok tatlı. Ver anne bir deneyeyim tokayı.
Anne sevmedim. Ama normal hayatta olur. Bunu alalım yani. Tamam o zaman onu alalım. Bakar mısınız? Sepet var mı? Teşekkürler. Kızım böyle değişik bir sepet verdiler. Bunun içine koyacağızmışız. Pembe. Çocuk yeri ya. Pembe sepet verdiler. Neyse. Kızım şu etek sana olabilir. Bak bir. Anne ben bunu giymem. Bu ne ya? Hem bu bana bol oluyor. Aa, çok büyük. Dur bakayım bana oluyor mu? Anne o çocuk eteği. Evet benim sadece iki ayağıma gidiyor. Ay. Bunu almayalım. Ne alalım? Burada senin hoşlanmayacağın şeyler var. Evet. Şunu bir deneyeceğim anne. Bunu mezuniyette giymek istiyorum. Kabin nerede? Ha şu tarafta. Hadi sen onu giyin, ben o arada kendime bir şeylere bakayım. Aa, şu toka çok güzel ha. Ha şu tarafta da reyon varmış. Hı. Ay buradaki tokalar ne güzel. Aa çok güzelmiş ha bu. Ay neyse. Şu toka bana olur mu acaba? Ih. Olmuyor. Tabii ki çocuk tokası bana nasıl olsun? Kamera kadrajının dışındaymışım. Şu tokayı deneyeyim. Kamerada da. Olmuyor ya. Büyük geliyor. Tamam. Kızım hadi gel. Bir dakika anne, giyiniyorum. Kızım neredesin? Anne çocuk oyun alanının orada giyinme kabini varmış çocuklar için. Oradayım. Tamam bekliyorum. Ben ne alsam? Şu çantayı alayım. Sepete aşağıya sıkıştırayım. Çaktırmaya. Şöyle. Ödeme bitince de hallederiz. Tamam. Sıkıştırdım. Hah neyse. Bakıyormuş gibi yapayım kız gelene kadar. Ana ne güzel ha bu. Geliyorum anne.
Yok. Geldim. Anne böyle oldu. Ben bunu alacağım. Bakayım. Oo güzel olmuşsun. Bence de al. Çok tatlısın. Nazar değmesin. Dur kafana vurayım da nazar değmesin. Ya anne. Neyse ben bunu çıkarıyorum geri. Çıkar kızım çıkar. Öf ya ne alacağım? Almadınız mı daha? Kıyafet bakıyoruz ya. Deneme kabinindeymiş. Giyiniyor. Tamam. Ne aldınız bakayım? Ya işte kıyafet aldık toka ev için. Eve de mi bir şeyler aldınız? Ya bir tane toka beğendi. Ben bunu mezuniyette giymem ama evde giyerim falan dedi. İşte onu aldık. Başka? Şurada bir tane daha turuncu bir şey var. Aa bu ne güzel bir şey. Dokusu mis gibi. Ne güzel dokusu var. Bu ne? Şey... Ne? Çanta aldım. Kızımıza mı? Yok kendime. Dur bakayım nasıl çantaymış. Güzel sağlığı sorun yok. Heh güzel güzel. Bak sen. Markası ne? Markası mı? Bakayım. Tie Box. Ben yani at çantası gibi bir şey. At kutusu işte. Öyle bir marka. Ha ben de atım. Neyse. Bakın. Tie Box. Toy Box değil de bu Tie Box yani. Anlayın. Neyse. Bunu aldık işte. Bak rengi de turuncu. Bir de şöyle bir anahtarlığı var. Aa, anahtarlığın içine fotoğraf koyuyoruz. Başka şeyler de koyuluyor mu? Evet, evlilik yüzüğü, ondan sonra fotokart, cüzdan, ay cüzdan diyorum. Yüzük falan böyle küçük şeyler koyuluyor. Bozuk para da koyuluyormuş. İyi iyi. Tamam al. Kurdelesi de var. Evet. Anne geliyorum. Bekleyin bir saniye. Gel hadi. Al anne. Al kızım beni niye ittiriyorsun? Koşuyordum da. Ay, sepete koyacağım. Ha.
Ne aldın? İşte bir şeyler aldım baba. Bakayım bakayım neler almışsınız. Böyle daha iyi duruyor. Tamam, güzel şeyler almışsınız, sorun yok. Biz biraz daha bakacağız. Ben arabada oturuyorum. Tamam, ne alalım? Ayakkabılar. Anne ayakkabım var ya. Şöyle denize bir şey almayacağım mı? Anne bu bana olmuyor. Bu Polly Pocket bebekleri için. Doğru. Miniş ayakkabısı satılmıyor sanırım. Sanırım ya. Benim ayakkabılarımı bulması niye bu kadar zor? Bilmiyorum kızım. Neyse. Ay. Hadi gidelim. Şu sepeti de ödeyelim de. Bu tarafa, bu tarafa. Bakar mısınız? Biz bunları ödeyecektik. Evet. Tamam. Git. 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 Tamam. 199 lira 530 kuruş. Ay 500 diyorum. 5 kuruş. Tamam şöyle. Fiyatını vereyim. Tamam. Biz bunların üçünü aldık. Poşet yapıyor musunuz? Evet yapıyoruz. Tamam biz bunları bir poşet yaptıralım. Tamam. Şöyle ürünleri poşetinize koyalım. Poşeti kapatalım. Buyurun. Teşekkürler. Ay kocaman poşet. Aa, anne üstünde kız var. Bakayım. Evet. Küçük kız mağazası ya, yani çocuk malzemeleri var ondandır. Hadi gel kızım. Arabaya binelim. Tamam anne. Çıktık. Hadi arabaya binelim. Ah ben de sizi bekliyordum. Hadi gelin arabaya. Durun arabaya getireyim. Poşet ağırdır. Arabayı bineyim getiriyorum. Bekleyin. Hadi binin. Ben öne bineceğim kızım. Sen arkaya bin. Tamam mı? Tamam anne. Sepeti de arkama, yani yanıma alıyorum. Dur ilk sepeti koyayım. Sonra da oturayım. Çok mutluyum. Ooh, yes baby. Baby, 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 oh yeah. Ben durun bu taraftan gidecek. Kafam karıştı. Yes baby. Baby baby. Yes baby. Aha yeah baby. Aha aha. Eve varırlar. Geldik.
Ben şuraya oturayım. Çok yoruldum ya. Ah. Öf, yoruldum. Hatta şuraya oturayım. Benim yerime oturmuş, bak bak. Şuraya oturayım bari. Çok yoruldum. Anne, baba bir şey diyeceğim. Ben kasada kendime oyuncak ayı aldım bakın. Dur çıkarayım da bekleyin. Çık artık. Ya çıksana. Dur öbür tarafından çıkarayım. 2 saatte zor çıktı ya. Bakın. Kasada size fark ettirmeden bunu aldım. Ha ha ha. Çok tatlı. Kızım biz sana iPad alacaktık da. Bari almayalım. Zaten almışsın kendine belediye. <gasps> Ne? iPad mi? Benim tabletim Samsung S8 hem de. Neyse. Alalım edelim. Ben bunu iade etmeye gidiyorum. Hadi bay bay. Bunu iade edersem alır mıyız? Şaka yapıyorum kızım. Tabii ki alacağız zaten. İyi. Korktum bir an. Almamış olsa ama bunu almamış olsaydın belki bilgisayar alabilirdik. Neyse, iPad de güzel kızım zaten. İşte neyse tamam. Samsung S8'den daha iyidir iPad. Thank you baba. Ha ha. Çok mutluyum. Hele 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 hele. Şunları da götüreyim. Hoşça kalın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.